Arkadaşlar iyi günler. KOCAKAFA nokta org Gazi Hoca. Gazi Hoca ile bir soru bir cevap. Yine gündemde olan sorulardan birisi ki çokça var. Arşiv kaydı olsun diye on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi. Hocam ben yirmi beş Mart için ders seçiyorum. Ama ya otuz dört kredi oluyor ya otuz altı kredi oluyor. otuz beş tam kredi alamıyorum. Benim bir kredim ne olacak? Evet, şu anda çokça sorulan bir soru. Benim bir kredim ne olacak? Arkadaşlar, açık lise yetkililerinin yapmış olduğu düzenlemelerle seçmeli dersleri birleştirilip kredileri iki kat hale geldi. Yani iki kredilik ders dört krediye, beş kredilik ders on krediye, altı kredilik ders on iki krediye çıktı. Böylece de olunca da çift sayıları topladığınız zaman otuz beş toplam kredi tek sayı olduğu için ya otuz dörtte kalıyor ya otuz altı otuz sekizde kalıyor. Açık lise yetkilileriyle, Milli Eğitim yetkilileriyle dün yapmış olduğumuz ve bu durumu ilettiğimizde, çünkü yüzlerce binlerce arkadaş şu anda bir kredi bir kredi bir krediyle mezun olamayıp bir sonraki döneme kalacak arkadaşlar var. E, pazartesi günü bu konuyla ilgili bilgi işlemde görüşmeler yapılacağını ve hafta içi bu konunun düzeltileceğini, yani bazı derslerin kredileri tek sayılara ya çıkartılacak ya düşülecek. Böyle olduğu zaman da otuz dört kredi seçen arkadaşlar tekrar bir güncelleme yapıp kredilerini otuz beş tam krediye çıkaracaklar. Bu bilgi ilk defa KOCAKAFA nokta org öğrencileri tarafından duyuldu. İlk defa GAZIDAG tarafından duyuldu. Bilginiz arkadaşlar, otuz dört kredi olan arkadaşlar hiç merak etmeyin. Hafta içi mutlaka yeni düzenleme yapılacak. Gazi Hoca ile beraber bir soru bir cevap. Kendinize iyi bakın.